Bir zamanlar eski ve yırtık elbiselerinle sıradan bir adam gibi bir alimler meclisine girdin. Hak ettiğin yer en üst sıraydı ve oraya oturdun. Kadının adamı giyimine bakarak yanına geldi ve sert bir sesle sana, "Haddini bil, burası senin yerin değil. Ya kalk oraya otur ya da çık git," dedi. Sen de itiraz etmedin ve meclisin en arka sırasına geçtin. Tartışma başladığında ilim ehli olanlar bile birbiriyle üstünlük kurma peşindeydi. Sözleri kavgaya dönmüş bir karmaşadır gidiyordu. Dayanamadın ve kalkıp, "Lütfen bir kez de beni dinler misiniz?" dedin. Sana küçümseyerek söz hakkı verdiler. Ancak sen öyle bir üslupla ve konuya öyle bir hakimiyetle konuştun ki, herkes susup seni dinlemeye başladı. Sadece zihinleri değil, gönülleri de fethettin. Sözlerin karşısında kadı bile şaşkınlıkla geride kaldı ve hatasını anladı. Sana koşarak geldi. Cübbesini ve sarığını sana takdim etmek istedi ve "Yazıklar olsun, senin kıymetini bilemedik," dedi. Adamı da yanına gelip gönlünü almaya çalışıyordu. O sarığı başına sarmaya çalıştıklarında elini uzattın ve durdurdun. "Dur, o sarığı sarmak istemem," dedin. Çünkü 50 arşınlık bir sarık sararsam bana kibir gelir. Yarın eski elbiseli birini gördüğümde onu beğenmemezlik yaparım. O sarık başımda oldukça beni görenler, halkı gözümde küçük göstermeye uğraşırlar. Sen sen ol, sarığa, sakala bakıp da kafa tutma. Çünkü sarık pamuktandır. İnsan başına akıl ve beyin lazımdır.